Bir çift evlendikten sonra bir yıl içerisinde kontrol doğum yöntemlerini kullanmamasına rağmen çocuk sahibi olmuyorsa devreye erkek tarafı olarak üroloji girmektedir. Burada en önemli şey hasta muayenesinden ziyade hastanın spermiyogramındaki sayı, kalite, morfoloji ve hareketliliği ile alakalı testler bakmaktır. Spermiyogramında giderek zaten dünyada erkek infertilitesi trendi artmakta. Dünya Sağlık Örgütü eskiden 1 mililitrede 20 milyon sperm olmasını normal kabul ederken artık şimdi sınırı 15 milyona çekti. Böylelikle yavaş yavaş düşük sperm sayılarına bile kabul edilebilir düzeylerde olduğunu kabul ediyoruz. Burada tabii ki ürolojik olarak bir erkeğin çocuk sahibi olabilmesi için bir takım parametreler belki de daha evlenmeden önce bakılması gerekiyor. Sigara içme, ailesel öykü, akraba evlilikleri, stres, uykusuzluk, beslenme alışkanlıkları sperm kalitesini etkileyen faktörler. Artı varikosel dediğimiz sperm kalitesini ve sperm sayısını azaltan ve ürolojinin tedavi edebildiği bir hastalık var. Bu varikosel yumurtalıkların varis damarlarındaki, toplar damarlarındaki genişlemesiyle giden bir hastalıktır. Tedavisi de belirli grade'lere ve seviyelerine göre farklılık arz etmektedir. Eğer spermin de bir bozukluğa yol açıyorsa direkt basit bir ameliyat olan varikoselektomi ameliyatıyla bunu tedavi edebiliyoruz. Kısırlığın büyük ölçüde bir oranını tedavi edilebilir bir hastalıktır. Hatta sperm sıfır bile olsa şimdi yeni gelişen teknolojik TESE, mikro TESE gibi ameliyatlarla tek bir sperm bile yakalasak tüp bebek yöntemiyle, IVF ile çiftler çocuk sahibi olabilmektedirler.